Of ya, şu ormanlık alanlarda gezeyim diyecektim. Aa, bu kılıç da ne? Şu kalkan ne? Aldım. Aa, sen de kimsin? Heh, sen de kimsin? Şunu al bakalım. Al sana. Ah, elim çok acıdı. O kalkan neyden ya? Heh, benim daha özel güçlerimi görmemişsin.
Bu helikopter nasıl çalışacak ya? Bu ne ya?
Uçacağım.
Aha benim zaten. Ay niye yalan söylüyorsun ben çıkarttım diye o zaman?
Ha. La, bu nereye gitti ya? Aman ben yoluma devam edeyim.
Durun durun durun, çalıştırmayın, bekleyin.
Lan yoluna da devam edemezsin. Çünkü bu orman benim. Çok. Aa.
Hadi o zaman atlayalım atlayalım.
Aa.
Gitti gitti gitti.
<laughs> Şimdi bıçağı saplayayım.
Abone oldun mu? Eğer yapmadıysan şimdi zamanı.
Şöyle.
Ayrıca güzel yorumlarını da bekliyorum.
Ha ha ha. Bu savaşı ben kazandım.
Seviyoruz.
Çocuklarım.